Samsunspor hücumda hareketleniyor. Topu ceza sahasının içine doğru ortalıyor. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Hakem oyunu durduruyor. Karar penaltı. Skoru 1-0 yapmak için topa doğru ilerliyor. Ve golünü attı. Müthiş vurdu.
Evet, penaltı golü bir kez daha ekranda. Kaleci köşeye vuracağını tahmin etse de o ortaya vurmayı tercih etti ve topu rahatça ağlara gönderdi.
Ceza sahasına doğru. İki güzel hareket. Kaleci bu gole izin vermiyor. Ve son düdük çalıyor. Samsunspor bugünkü maçta rakibine yenik düşüyor.